Bu da iyi, o da iyi abi. Bu siyah, öteki yeşilimsi. Bunlar var mı? Siyah her yerde gelsin.
Ha sen sen kim duruyor?
Çavuş dayı afiyet olsun.
Ha Manisa duruyor ya.
Selen diye yeni bir lokanta açılmış, çok güzel. Aşağıda. İzmir'den gelmiş ustası.
Öyle işte orada
Büyük şey değil ya.
öyle alıyorlar.
Selen diye kebapçı açılmış, bir de C kebapçı.
Alıyor, abi beğeniyor. V beş kilo, V on kilo hep veriyorlar yani.
Aşağı tarafta ya. He. Engin Engin mi Engin? Engin herhalde.
Ha, aynen.
Ha, Veysel mi? Ha tamam.
Caminin önünde koyuyor.
E çağırmadın ki.
Tam korona zamanı.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Sen Ali Rıza söyleseydin o beni aradı. Ne zaman başladı?
Sen, sen, sen dışladın ama bayağı. Sen dışladın.
Hayır ya, ben sabah altıda geldim ben.
Sen Urfa'daydın. Sabah şey, namazda yoktun.
Yetişemedim.
Ya.
<clears throat> Yorgundum abi.
Bunu aramadım ben seni.
He.
Senin geldiğini bilmiyorum, senin geldiğini bilmiyorum bile ben.
Tamam. Allah kabul etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Annemizin, annemizin hayrı.
Kimin kimin annenizin?
Annemizin.
Ha tamam, Allah kabul etsin.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oo bak bu oğlan seni seviyor, sen bu oğlanı.
E ben de onu seviyorum.
Ama hiç ön tarafı ben görmem. Okula arıyorum Facebook'ta.
Ha bugün çekemedim. Ee, haftaya ilk sıraya koyayım.
Facebook'ta arıyorum arıyorum.
Bak şu anda bak.
At işte hayır Facebook atacağım bu. Bu Facebook müşterileri çok bunu.
Ya senin YouTube'un yok mu?
Yok yok. Yok YouTube yok. Sen ya sen Facebook at bakalım.
Olur mu ya? YouTube daha önemli.
Herkes atıyor, bunu at bakalım ya.
Atarım ya, dur.
Ana at sen boş ver, bir şey olmaz o kadar. Sen at.
Bu hafta geçtik galiba, haftaya atarım.
Hayır hayır şimdi at. Pazarlanan oğlan gelmişti.
Tamam anlasın, pazarladın. Geçen YouTube'da herkes seyrediyor ama ya. Bak nohut altmış lira.
Evet.
Fasulye seksen lira.
Kendi kuruttuğu erik kurusu var.
Ha.
Mürdüm eriğinden.
He. Tam bunun kilosu ne kadar?
Kilosu üç yüz lira veriyor.
Tamam.
Kara üzümden biri eşdeğerdir bu.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bu videoları herkes izliyor.
Tamam.
Ona göre gelirler.
Şu an çekiyor musun bunu?
Çekiyorum tabii.
Tamam. Canlı yayında mı?
Hayır, video çekiyorum, YouTube'a atıyorum.
Ha video çekiyor. Tamam.
Canlı yayın yapmıyorum ben. Canlı yayın Facebook kaldırıyor bir ay sonra. Ama bu öbür boyu kalıyor.
Tamam. Bak arkadaşımız ee, Simav Gölköy'den sarımsak getirmiş.
Ben biliyorum abi ya. Biliyorum biliyorum. Gölköy zaten e, ne kadar aptarı?
Patlak darı da var. E bedava elle.
Tamam.
Darıdan ucuz bir şey yok.
Ya Gölköy zaten samsayla meşhur değil mi abi?
Ha, aynen öyle.
Birkaç kişi daha geliyordu, gelmiyorlar artık buralara. Evet, sezon bitti.
Hey Allah'ım yarabbim, şu baloncunun yanına geldim nefret ediyorum ya.
Murat vallahi tablo gibi ha. Nereden aldın yani?
Bilmem ya. Bir haftadır yok Sadık Hocam ya. Tatile gitti ya.
Ha.
Değil mi?
<laughs> Facebook kullanmıyor. Nerede biz?
Nerede bir sürü ya.
Şey ne güzelmiş ha. Satılıyor değil mi?
Satılıyor satılıyor, bereket versin.
Çok güzel ya. elli lira vallahi.
Üzüm de almışlar. Üzümcüler bu, bu ara biraz sıkıntılı herhalde. Öyle okudum.
Neden?
Ee, satılmıyor falan, dalda kaldı falan demişler. İhracat yok herhalde.
İhracat bitti zaten.
Öyle mi? He.
Sözde bir şey var.
Tamam. Hayırlı işler.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
Sabah soğuktu da şimdi biraz e, hava yumuşadı. Hüseyin abi soğan ağacı mı?
Tatlı soğan.
dört kilosu elli lira.
dört kilo elli.
Astepe köyünden mi?
Evet.
Tamam. Hayvan var mı damda?
Hayvan var.
Kurbana.
Kurbana var.
Tamam.
Tavşan başını da çek şöyle yakından.
Tamam ki o Rafet hocam kaç lira bu tavşan baş?
elli.
Şu Arjantin tamam.
Pekmez de var.
Sağ ol.
Doğal pekmez var.
Ha senin pekmez değil mi? Hocam soruyorlar kaç lira diye. Pekmez. Tamam. Geçen de bir YouTube videosunda pekmezi sormadan geçtin demiş. Sormadan geçmiyorum. Rafet hocam kendi yaptığı pekmezi üç yüze veriyor.
Hoş geldin.
Muhtarım bak e, lokantaya siz bakacaksınız, Ömer kapkesine gidecekmiş. Haberiniz olsun.
Tamam.
Ben söyleyivereyim de.
Sen ne dediysen o doğrudur hocam.
<laughs> Sağ ol muhtarım, hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İyi günler. Emine abla, balkabağı ne yapıyor? Satıyor mu?
Satılık bal kabağı. Buyur.
Kilosu mu tanesi mi?
Tanesi yüz elli lira.
Tanesi yüz elli lira. Tamam. Kestanenin üç yüz lira. üç yüz. Şu daha güzelmiş ama.
üç yüz elli diyoruz.
Közlemelik. Emine abla şimdi közlemelik başladı mı gari?
Başladı, başladı galiba.
Tamam. Tamam. iki yüz elli liraya var. yüz liraya var.
yüz liraya var, yüz elliye var.
Ceviz ne kadar ceviz?
Ceviz iki yüz kırk.
iki yüz kırk tamam.
Abi hocam yeni kesiciye geldi, mantar geldi bak.
Oo Yunus hocam. Sabah sabah namaz buluşması geldin mi?
Eyvallah. Yok bugün gelmedim.
Ben de gelemedim.
Köydeydim öyle mi?
Yoldaydım ben de.
Tamam. Sağ hocam çekti şöyle.
Dur.
Ha.
Şu şey bitsin bir dakika dur, video bitsin.
He, biliyor musun?
Video çık. Kaç lira mantarlar? yüz lira mı? Ana ucuzlamış yanki.
Ucuzladı ya, devam yaptı. Vatandaş mantar şimdi oğlum.
Kim topladı Yunus hocam bunları?
Oğlanlar topladı hocam.
Oo.
Daha yeni direkt dağdan getiriyorlar.
İyi de pa parası ondan mı olacak?
Parası onlar. Aynen.
Tamam. Reklamı yapamam hemen dur.
Yapam yapam.
Şöyle çek veren pazarı hemen çekeyim.
Hadi
Nereden? Ulacık köyünden buldunuz mantarı? Yoksa Türkmen Tepe'ye mi çıktınız? Ulacık'ta ha? İyi maşallah.
İki kilo ver. Hanım kendine al.
Bunlar kırın ha. Sonra kendiniz yersiniz.